İzmir Büyükşehir Belediyesi yaptığı yatırımlarla tarihi rekor kırdı. İzmir'in yerleşiminden dolayı yeni yol açmak ya da yol düzenlemek için bile kamulaştırma yapmak zorunda kaldıklarını söyleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, sadece yeni fuar alanı ve Agora'daki kamulaştırma çalışmaları için altmış milyon liranın üzerinde bedel ödedik. Karabağlar'da, Hıfzıssıhha ve Halkapınar'da altmış üç milyon liraya yakın ödeme yaptık dedi. Kocaoğlu, kendi öz kaynaklarımızla hayata geçirdiğimiz yatırımlar, kentin gelecek vizyonunu şimdiden oluşturacak ve kenti dönüştürecek projelerdir. Çalışmalarımızı tamamladıkça İzmir'in önü daha da açılacaktır diye konuştu.